Ee, merhaba arkadaşlar, yeniden bugün sizlerle e, geçen hafta yaptığımız tam sayılar işlemler konu anlatımının üzerine soru çözümleri yapacağız. Ee, bırakmış olduğum linkteki drive dosyasını açıp o P D F'i indirin ya da hani elinizde bulunsun, ona bakın çünkü ben soruları tekrar yazmayacağım. Sadece çözümünü yapacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz, aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir negatif tam sayıdır demiş. Şimdi tek tek yazmamıza gerek var mı diye bir bakalım önce soruya, tamam mı? Eksi otuz beş demiş. Şimdi bakın parantezin içerisi e, eksi on yedi, eksi on sekiz diyor değil mi? Eksi on yedi, eksi on sekiz. Şimdi on sekiz ve on yedinin toplamı otuz beş. Başında eksi olduğu için hop eksiyi ekledim. Evet, devamında bakıyorum. O şimdi o eksi otuz beşten eksi otuz beş çıkarmış. Bakın. Eksi otuz beş eksi eksi otuz beş. E, eksi eksi neydi? Artıydı değil mi? <laughs> Burada bir gülen surat oluştu gibi oldu ama. Ee, o yüzden şimdi eksi eksi artı olduğu için ben eksi otuz beş artı otuz beş yapmış oldum. E, sıfır olmuş olmadı mı? Toplama işlemine göre tersiydi değil mi bu? Hatırlayalım. Evet. Yani ilk şıkkımızın, e, cevabı sıfır olduğu için negatif tam sayı değildir. Eksi otuz dört, eksi kırk dört, eksi elli dört demiş. Bakın bir, bir, bir arttırdığı için yani şöyle artılı kısımlar bir, bir, bir artmış gördüğünüz gibi B şıkkında. elli beş, kırk beş, otuz beş, otuz dört, kırk dört, elli dört. Yani hepsinden bir, bir arttığı için cevabımız artı üç çıkacak. Negatif değil. C'ye baktığımız zaman otuz beş, otuz dört çıkarırsak bir, birden eksi otuz altı çıkarırsak eksi otuz beş, eksi otuz beş artı otuz üç, eksi iki. Cevabımız neymiş? C, C şıkkıymış. Evet. Normal dört işlem yapacaksınız yani. Bu size kalmış bir şey. Bu arada bunlar çıkmış sorular. iki bin on üç çıkmış sorusuydu az önceki. Hmm, çarpımları eksi yetmiş iki olan dört tam sayıdan ikisi. Bakın çarpımları eksi yetmiş iki olan dört tam sayıdan ikisi eksi iki ve eksi üç. Eksi iki çarpı eksi üç çarpı x çarpı, pardon yeni sayfa açalım daha şey olsun. Eksi iki çarpı eksi üç çarpı x çarpı y eksi yetmiş iki.
Değil mi? Şimdi dört tane tam sayımız var. iki tanesini vermiş. Diğer x'e hangisi olabilir diyor. Şimdi bakın düşünelim. Eksi iki çarpı eksi üç ne? altı ama artı altı. Neden? Eksi eksi daha. Düşmanın düşmanı benim dostumdu. O yüzden artı altı. Geriye x ve y'miz kalıyor. Şimdi diğer x'e hangisi olabilir diyor bize. Şıklardan deneyeceğiz bunu, anladınız mı? Şimdi ama şöyle bir mantığımız var. Sonucumuz eksi çıkmış. O yüzden x ve y'den yalnızca bir tanesi eksi. İkisi de eksi olamaz, ikisi de artı olamaz. Bir tanesi eksi. Şimdi şıklarda eksi artı olan da eksi eksi olanları eleyelim. A ve C'yi eleyelim yani. B ve D'ye bakacağız. E, altıyı yetmiş ikiye bölür, bölersek kaç çıkar arkadaşlar? altıyı yetmiş ikiye bölersek on iki çıkmaz mı? on iki çıkar değil mi? Yani şimdi burası altı idi, artı altı. Burası yetmiş iki. Ben böldüm. Pat pat. bir kaldı. on iki kaldı. Ancak eksi on iki kaldı tabii ki. Eksiyi unutmayalım. Şimdi şıklara baktığımızda yani x çarpı y eksi on ikiymiş. Şimdi şıklarda dört çarpı eksi üç. Eksi üç çarpı dört ya da işte eksi şu şu artı olabilir gibi değişir tabii ki <clears throat> bunlar. Ee, ancak böyle bir şey varsa bunu işaretleyeceğiz yani, ya da artı altı çarpı iki falan filan. Bakıl, bakalım hemen. Eksi dört ve eksi üç mevcut şıklarımızda. Eksi dört ve artı üç, özür diliyorum. Eksi dört ve artı üç mevcut. Yani cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Bu da çıkmış bir soruydu. Kolay bir soruydu. X ve Y doğal sayılardır. Hmm. Eksi iki üzeri x artı eksi iki üzeri y hangisi için daima negatiftir diyor. Şimdi bakın, biz ne demiştik önceki dersimizde? Negatif tam sayıların üssü eğer, bakın şimdi şöyle bir durum var burada. Diyor ki daima negatiftir diyor. E şimdi e, burada şöyle bir durum var. Ancak parantez diye bir olayımız var, tamam mı? <clears throat> Şimdi bakın daima diyor. Ee, yani parantez içi eksi iki üzeri x demiş. Bir de parantez içi eksi iki üzeri y demiş, tamam mı?
Şimdi <clears throat> negatif bir sayı düşünün. Parantezli olduğu zaman şöyle oluyor. E, parantezin hepsini bir bütün olarak düşünüyoruz. Ve üzerine eksi işte iki, dört, altı gibi ifade çift sayılar yazılırsa, yani şöyle göstereyim mesela eksi iki üzeri iki olsun bu. Eksi iki çarpı eksi ikiden artı dört oluyor, gördünüz mü? Artıya dönüşüyor. Ama üç olursa bir eksi iki ile daha çarparız. Eksi sekiz olmuş olur. O yüzden bizim burada yapmamız gereken e, çift, mesela diyor ki bak daima negatiftir diyor. Şimdi yine hani şıklardan bakalım. Daima negatiftir diyor. Şimdi ben bunu çift dersem pozitif, tek dersem negatif. Ancak hangisinin büyük olduğunu dair bir bilgi yok elimde. Yani negatif olan mı daha büyük bir üs, üsse sahip yoksa pozitif olan mı daha büyük bir üsse sahip? Onu bilmiyorum. O yüzden ben negatif olması için daima ikisine de tek demem gerekiyor. O yüzden benim cevabım C şıkkı oluyor. Anlaşıldı mı? Hangisinin büyük olanlar bir bilgi yok elimde bakın. Eksi iki üzeri, şimdi x tek y çift desek mesela. X tek olsa, eksi sekiz olsa, üzeri üç olsa, bu üzeri dört olsa abi pozitif olur. Daima negatif olmaz. Ancak mesela bu da büyük olabilirdi, negatif de olabilirdi. Ama bize daima diyor. Kesinlikle yani. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, yenisine geçelim. A ve B birer negatif tam sayıdır. A çarpı B on. A artı B ifadesinin en büyük değeri demiş bakın. A artı B ifadesinin en büyük değeri. Şimdi A, B birer negatif tam sayı abi. A artı B'nin en büyük olması için ben bu negatiflerin e, toplamının yani hani rakam olarak küçük olmasını isterim. İkisi negatif tam sayı. E zaten pozitif bir şey çıkamayacak. A ile B'yi eliyoruz direkt. C ya da D olacak cevap. A çarpı B on olduğuna göre en büyük değerini sorduğu için ben mesela o A çarpı B on ya. Ben buna on çarpı bir, eksi on çarpı eksi bir diyebilirim. Eksi beş çarpı eksi iki de diyebilirim. Şimdi düşünün, bu tarz sorularda yani negatif açısından düşündüğümüz zaman toplamın en büyük olması için, çünkü eksi yedi eksi on birden daha büyük bir sayı değil mi?
Bu durumda ben birbirine daha yakın olan negatif sayıları seçerim. Eksi beş ve eksi ikiyi seçerim yani. Çünkü daha büyük olması, yani rakamsal olarak daha küçük bir sayı ama işareti eksi olduğu için zaten rakamsal olarak daha küçük bir sayı bulmalıyım ki toplamları daha büyük olsun. Pozitif olsaydı tam tersini yapacaktım. Daha birbirine daha uzak olanları seçecektim. Mesela artı on artı bir gibi. Cevabımız on bir olacaktı. Ancak bu soruda negatif sorduğu için eksi yedi cevabımız. O da C şıkkı oluyor. Evet. Devam edelim. Bir baloncu her birinin üzerinde bir tam sayı yazılı olan balonlar satmakta. Baloncu üzerinde artı üç, eksi beş, artı dört, artı iki yazılı olan dört balondan üzerindeki sayıların toplamı sıfır olan üçünü satın alan kişiye dördüncü balonu hediye edecektir. Buna göre hediye edilecek balonun üzerinde yazılan tam sayı. Şimdi her birinin üzerinde tam sayı yazılan balonlar var. Baloncu üzerinde artı üç, eksi beş, dört, iki yazılı olan dört balondan üzerindeki sayıların toplamı sıfır olan üçünü satın alan kişiye dördüncü balonu. Hmm. <clears throat> Üzerindeki sayıların toplamı sıfır olan üçünü. Dördüncü balonu hediye. Tamam. Şimdi üç tane balonumuz var. Bum. Pardon, dört tane. Bum. Bum. üç, eksi beş, dört, iki. Eksi beş, dört ve iki. Bakın. Diyor ki üç tane balon alacak, tamam mı? Bu dördünden üç tanesini alacak. Ve aldığı balonların üzerindeki sayıların toplamı sıfır ederse eğer dördüncü balonu da bedavaya verecek. E baktığımız zaman şimdi benim burada eksi beşim var. Sıfır etmesi için ben bu eksi beşi her türlü almam gerekiyor. Ben bunu aldım. Tamam mı? Bu gitti. Eksili bir ifade lazım ki sıfır etsin toplamları. Şimdi eksi beşi elde etmek, etmeye çalışacağım ki iki tane balonla dördüncü balonu bana bedavaya versin. Nasıl elde ederim? E dörtte ikiyi toplasam olmaz. üçü toplasam olmaz. Ama bakıyorum üç ve ikiyi toplarsam beş elde ederim. Yani şu üç balon alırsam, şu dört hariç, dördün, şu, şu dört rakamın yazılı olduğu balon hariç, bu üçünü alırsam üç artı iki eksi beşten sıfıra ulaşırım ve bu balonu da bedavaya elde ederim. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmuş olur.
<clears throat> Altıncı soru. Diyor ki ifadesi hangisiyle çarpıldığında sonuç beş üzeri altıya eşit olur. Şimdi eksili vermiş, çift kuvvet vermiş. O yüzden eksi vermesinin bir anlamı yok. Biz bunu pozitif gibi düşüneceğiz. Çünkü eksili tam sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Ya pozitif bir sonuç verir bize. beş üzeri altı eşit olur. dört tane beş vermiş yan yana. E bu beş üzeri dört demek değil mi? Şimdi şöyle tabii eksi beş üzeri dört beş üzeri dörde eşit. Bu yüzden bize diyor ki beş üzeri altı olması için diyor, e ben iki tane daha üs eklemem lazım. Bunu da nasıl yaparım? beş üzeri dört çarpı beş çarpı beş yani beş üzeri iki, bu da yirmi beş. Şıklara bakalım hangisini koymuş? yirmi beşi koymuş. Cevabımız D şıkkı. on iki derecedeki bir miktar et eksi yirmi dört derece ayarlı bir deri dondurucuda saklanacaktır. Bu et dondurucuda konduktan sonra her dört dakikada bir bir derece ısı kaybettiğine göre dondurucunun ıs-, ayarlanan ısısına kaç saat kaç dakika sonra ulaşır? Evet. Her dört dakikada bir derece. Şimdi on iki derecede et var. on iki derece et. Eksi yirmi dört derece. Dolap diyelim kısaca. Derin dondurucu, buzdolabı artık her neyse. Ee, dondurucuya konduktan sonra her dört dakikada bir derece kaybediyor arkadaşlar. Dondurucunun ayarlanan ısısına, he, diyor ki et diyor dondurucunun ayarlanan ısısına kaç saat kaç dakika sonra ulaşır diyor. Yani dört dakikada bir derece kaybederek eksi yirmi dörde gelecek. on ikiden eksi yirmi dörde ne kadar var arkadaşlar? Önce şuna bakın. Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir sayı doğrusu düşünün. Sıfır noktası on iki eksi yirmi dört, tamam mı? Ben buradayım. Buraya ulaşacağım. Önce sıfıra geleceğim. Ardından buraya geleceğim. Sıfıra kadar ne kadar var? on iki var. Sıfırdan yirmi dörde ne kadar adım var? yirmi dört var. E toplam benim otuz altı derece soğumam gerekiyor. Değil mi? E her dört dakikada bir derece soğuyorsam otuz altıyı ben dörde bölersem dokuz etmez mi?
Hatta özür diliyorum, şöyle yapacağız, pardon. Saatin sorduğu için. E, bir derece dört dakikada, otuz altı derece otuz altı çarpı dört dakikada, otuz altı ile ben dördü çarpacağım. dördün dördü elde var iki. on iki, yüz kırk dört dakika. Şimdi bu ne kadar? E, bir saat altmış dakika. O zaman yüz yirmi dakika iki saat, geriye de yirmi dört kalıyor. Yani iki saat yirmi dört dakikada ben bu sıcaklığa ulaşırım. A şıkkı doğru cevap olur. E, anlaşıldı mı? Sayı doğrusu çizip görebilirsiniz çok rahat bir şekilde. on ikiden yirmi, eksi yirmi dörde, başta on iki sıfıra, ardından yirmi dört daha gidecek ki ulaşsın o dereceye. Bu yüzden otuz altı ile şimdi her dört dakikada da bir derece olduğu için e, otuz altı derece soğumam için benim bir doğru orantı yapmam gerekiyor. bir derece, otuz altı derece soğumam için otuz altı çarpı dört dakika geçmesi gerekiyor. otuz altı çarpı dört dakikada iki saat yirmi dört dakikaya eşittir. Evet. sekizinci soru. Hangisi gelmelidir yıldızlı yere diyor. Şimdi bakın. on iki ile bir şey toplamış, üç elde etmiş. Ne olmuş olabilir sizce? on iki üçten daha büyük değil mi? Şimdi bakın. Eşittir üç demiş. Abi bu yani çok açık değil mi? Hani on iki ile bir şey toplamış, üç elde etmiş. Demek ki eksili bir ifade. E on ikiyi karşıya atarsam eksi on iki olarak geçer. E biz kareyi buradan eksi dokuz olarak buluruz. Ardından demiş ki üçgen eksi on beş kare. Yani karemiz belli. Üçgen eksi on beş eksi dokuz. Hmm, eksi dokuz eksi on beşten daha büyük bir sayı. Demek ki artılı bir şey koymuş. Kaç koymuş? Artı altı koymuş değil mi? Üçgenimiz artı altı, çünkü on beş buraya atarsam artı on beş, on beş eksi dokuz altı. En sonunda ne demiş? üç çarpı yıldız ee, üçgen demiş, altı demiş. Ee, yıldızımız da buradan iki olmuş oluyor. Çünkü üç çarpı iki altıdır. Yani cevabımız direkt C şıkkı. Bunlar çıkmış soru arkadaşlar. Hani belki aranızda kolay ya da zor diyen vardır. Ya kolay diyenlere sesleneyim özellikle. Kolay deyip geçmeyin, çalışın. Ee, çıkmış sorular ancak hani unutabiliyorsunuz, kafanız karışabiliyor. Özellikle önemli olan aslında burada dikkat bu konuda. Birçok kişinin yapabileceğini düşünüyorum zaten dikkat ederlerse.
Şimdi sayı doğrusunda eksi iki üzeri iki ile eksi iki üzeri üç arasında kaç tane tam sayı vardır diyor. Hmm. Sayı doğrusunu şöyle bir çiz. Bu nasıl bir sayı doğrusu oldu ya? <laughs> Evet. Şimdi sayı doğrusunu şöyle çizelim. Biraz yamuk oluyor, kusura bakmayın. Ee, eksi iki üzeri iki kaç parantez içerisinde? Çift kuvvet. Yani iki üzeri iki ile aynı. Demek ki neymiş? dört. Şimdi ben buraya sıfır noktası dedim. Buraya dört dedim. Ardından eksi iki üzeri üçü parantez içerisinde gene bulmam gerekiyor. E bu da nedir? Tek kuvveti eksi sekizdir değil mi? iki üzeri üç sekiz. Tek kuvvet olduğu için eksi sekiz. Eksi sekiz de ben buraya yazdım. Aralarında diyor kaç tane tam sayı vardır diyor. Hmm, bakalım. Bakın aralarında diyor. Kendileri dahil demiyor. Aralarında ne var? Eksi yedi, eksi altı, böyle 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 gider. Yani sıfıra kadar gidecektir. Sıfıra kadar ve sıfır dahil edeceğiz tabii ki sonrasında. Şimdi sıfıra kadar gidene kadar bizim yani sekiz dahil olmadığı için yedi tane burada tam eksili tam sayımız var. Burada da bir, iki ve üçümüz var. üç tane tam sayımız var. sıfır da elde edersek toplamda on bir tane tam sayımız olmuş oluyor. Tamam. Cevabımız D şıkkı. Sayı doğrusu sorularını böyle çizip yapın. Hani çizerseniz zaten göreceğinize eminim. Hangisinin sonucu altıdır, eksi altıdır diyor. Eksi, yani A şıkkı zaten artılı çıkıyor direkt. B şıkkı artılı çıkıyor. D şıkkı eksili, C şıkkı da artılı çıkıyor. Yani cevap direkt D şıkkı. Direkt artı eksiden de böyle şık ele ele çözebilirsiniz ama yani zaten böyle böyle de bilirsiniz. Direkt dört işlem yani. Kolay bir soru olmuş. A bir pozitif tam sayı olduğuna göre aşağıdaki hangisi bir negatif tam sayıdır? Hmm. A pozitif, hangisi negatif bir tam sayıdır diyor. Yani diyor ki pozitifin, bak A şıkkında diyor ki pozitife biz bir değer verelim, tamam mı? iki olsun. iki üzeri iki kaç? dört.
B şıkkına bakalım. Eksi eksi artı değil mi? E bizim sayımız da pozitif zaten. Artı artıdan yine artı B, B de pozitif oldu. C'ye baktığımız zaman pozitif üzeri pozitif. E yine pozitif. Hmm, bakın D'de parantez yok. Parantez olsaydı eğer yine pozitif diyecektik. Ancak parantez olmayan eksili ifadelerde şöyle bir fark var. Bakın eksi iki üzeri iki ile eşit değildir eksi iki üzeri ikiye. Fark var arada arkadaşlar. Burada parantez olduğu zaman biz bunu bir kalıp olarak alıyoruz. Ama burada kalıp aldığımız şey bu. Bunu ayrı alacağız. Bunu. Şunu ayrı alacağız. iki ile ikiyi çarpacağız. dört. Başındaki eksiği en son yazacağız. Bu tek sayıda iki üzeri üç de olsa, iki üzeri yirmi beş bin de olsa bu hep negatif çıkacak yani. Anladınız mı? Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Serkan satın aldığı televizyonu üç yüz yetmiş beş T L'lik eşit taksitlerle ödüyor. Televizyonun fiyatı üç bin T L olduğuna göre Serkan televizyonu kaç taksit satın almıştır? Hmm. Direkt bölme sorusu arkadaşlar. Yani televizyonun fiyatı üç bin, üç yüz yetmiş beşlik taksitlerle ödüyor. üç bini üç yüz yetmiş beşe böleceksiniz yani. Zaten yedi ile dokuz olamayacağına göre üç bini üç yüz yetmiş beşe şimdi ben de bölmeye üşendim açıkçası birazcık. Biraz boş bir soru olmuş gerçekten. Yani ama sekiz çıkıyor. Evet. Yani cevap sekiz çıkıyor. Bunu bilin. Direkt bölme sorusu elinizle böleceksiniz. Yani amele işlemi dört işlem. Başka bir şey değil. Devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin değeri negatif bir tam sayıdır? Hmm. Bakın. Hep anlattığım şeyler. Eksili bir tam sayının kuvveti pozitifse o sayı pozitiftir. Ne, e, eksilinin üssü tekse o sayı negatiftir. Tek olan hangisi burada? Eksi üç üzeri üç değil mi? Eksi üç üzeri üç negatif değil mi artık? Bunları hızlı hızlı çözmemiz gerekiyor. O yüzden cevabımız B şıkkı. Bunları hızlanmanız lazım artık arkadaşlar. Direkt görmeniz gerekiyor. Negatifin üssü tekse negatiftir o sayı.
Burada da bir e, toplama işlemi var. dört, eksi on bir, eksi yedi direkt. Yani bunu da artık toplayacaksınız kendiniz. Deniz seviyesinden yükseldikçe her iki yüz metrede hava sıcaklığı bir derece. Bakın bunları ben böyle söylüyorum ama bu P D F'i yan sekmeye açın ya da hani çıkartın yazıcıdan, elinizde bulunsun. Yoksa anlamazsınız dediğim şeyleri. Deniz seviyesinden yükseldikçe her iki yüz metrede hava sıcaklığı bir derece azalmaktadır. Hava sıcaklığı eksi beş derece olan. Hmm. Yani iki yüz metrede bir. Yine o derin dondurucu sorusu gibi. Bir derece azalıyor. Deniz seviyesinde hava sıcaklığı eksi beş derece olan. Hı hı. Eksi beş dereceymiş hava sıcaklığımız. Deniz seviyesinde altı yüz metre yükseklikte hava sıcaklığı ne kadar? Ya altı yüz metreyi, yani her iki yüz metre bir derece azaldığı için bakın iki yüzde bir ise altı yüzde kaç azalır? Hop, böyle böyle yaptığınız zaman x'i buradan üç olarak bulursunuz. üç katına çıkmış. üç katına çıkacak. X'imiz üç derece değişecek değil mi? Yükseğe çıkacak. Bak üç, yani üç derece daha soğuyacak hava. Eksi beş üç derece daha soğursa ne olur? Eksi üçe toplarız. Eksi sekiz olur ve D şıkkını e, elde etmiş oluruz. Son iki soru. Hangisi yanlıştır diyor. Sıfırla çarpımı sıfırdır her sayının. Eksi üç ek, yani eksi artı çarpmış eksi olacak. beş çarpı üçte on beş. C şıkkı da doğru. A, A ve C'yi eledik. Bakın eksi on iki ile biri çarpmış bir demiş. Yani bir etkisiz eleman çarp, çarpma işleminde söylemiştik hatırlıyorsanız. Hmm, izlemeyenler konu anlatım videosunu izlesin. Ee, eksi on iki ile biz biri çarparsak yine eksi on iki elde ederiz. bir elde etmeyiz. O yüzden B şıkkı yanlış cevap oluyor. Son soru. Aşağıdaki sıralamadan hangisi doğrudur? Büyüktür küçüktür sıralaması yapacağız. Eksi üçün karesi dokuz. Şimdi yeni bir sayfa açalım. Eksi üçün karesi arkadaşlar artı dokuz değil mi? Artık öğrendik bunu.
Küçüktür demiş. Eksi üçün küpü, eksi dördün kübü, eksi dördün karesi. Eksi üçün kübü, eksi yirmi yedi, eksi dördün tek, tek kuvveti yine negatif. Yani bu zaten direkt yanlış abi. Pozitif küçüktür negatiften olabilir mi? Gitti yani, A şıkkını eledik. B şıkkında da pozitifle başlamış, negatife devam etmiş. Eledik. C'de negatifle başlamış, pozitifle devam etmiş, pozitifle devam etmiş. En son yine negatif yazmış bakın. En büyüğe negatif sayı koymuş pozitifler varken. Bu yüzden C'yi de eledik. Yani direkt cevabımız bizim değişik oluyor. Buna da zaman harcamayın. Böyle böyle eleye eleye yapın ki size süre kalsın, anladınız mı? Evet arkadaşlar, çıkmış sorularımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeyenler konu anlatım videosu izlesin. Sonra tekrar bu videoya gelsin. P D F'i açıp e, yapa yapa çöze çöze yapsınlar. E, bir desteğim, bir katkım olduysa ne mutlu bana. Sağlıcakla kalın.